Herkese selamlar, ben Berke. Bugün sizlerle döner efsanesini bitirmeye geldik. Ee, ben her şeyi açtım. Son sınırımız iki bin beş yüze. iki bin beş yüz para yapmamız lazım. Göstereyim hani.
Nakit ve hırsızı unutmayın.
Artık bütün upgrade'lerimiz var.
Ödediğinde paralar
Her şeyi göreceğiniz bir bölüm. Haydi let's go. Şu seriyi de üç bölümde bitirelim. Aslında ben beş altı bölümlük oynadım da size üç bölüm olarak YouTube'da ikinci kez bitireyim. Hani huzurlarınızda. Hemen şöyle abimizin isteği yapalım. Şöyle şeyini attık. Tamam. Patates şey yok. Tamam, bu da böyle. Şununki şöyle. Amcanınki normal. Şimdi başlayalım. Yoğurt. Bunu istemiyorsun. Defol. Bak, parayı hızlı hızlı yerden toplaması çok güzel. Hemen şu dızcı amcayı halledelim. Ha, bu arada böyle serileri seviyorsanız küçük bir like atıp abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ya bu videolar like'larla geliyor abi. Siz like atacaksınız ki ben çekebileceğim. Öyle diyeyim. Ee, bir tane daha, hatta üç tane normal yapalım. Bekle azıcık, sabırlı ol. Al şunu. Şunu al. Bunu al. Bunu al. Bunu al. Bunu al. Bunu al. Şunu da al. Sen bunu al. Bunu al. Bunu al. üç tane normal hemen yapıyoruz. Hemen şöyle üç tane normal çıkardık.
Değil.
Sen malları koy abi. Patatesleri şöyle yakala yakala yakala. Şimdi kızınki şöyle, abiminki böyle, şöyle yakala. Biri full şey, birinde sadece patates yok. Hepsini siparişi hazırladık sayılır. Abi, ablada da turşu yok, dur. Tık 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 tık. Amcam bir normal bir turşu yok. Tık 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 tık. Tamam, bir dakika. Al. Yanlış mı verdik? Neyse. Ee, normal. Patates yok. Al bakayım. Yakala şunu. Yanlış verdik. Yapacak hiçbir şey yok. Kafa bir karıştı hızlı olmamız gerektiği için. Şöyle. Bir tane de normal istiyorlar. Hemen normalimizi yapalım.
Amcaya verelim. Amca zaten bir topuklamaya çalışacak hemen. Hemen bir tartaklayıp alayım onu. Sos hariç her şey istiyor çocuk adam. Hemen çocuk adamınki hazır.
Anlaştık.
Şöyle yapalım. Sos ve yoğurt istemiyor. Patates istemiyor. Ee, patatesi bir daha istemeyen var. Bir full, bir patatessiz. Patatese karşı bir soğuma işi var galiba. Şöyle hemen malları bir dağıtalım. Ablacım yakala. Ee, patatesini al. Şimdi
Peki.
sos istemeyen yakala. Sen yakala. Sen yakala. Sen yakala. Sen yakala. Devam. Bak gene patates istemiyor. Şey istemiyor. Hemen yaptık. Ee, aynı. Tamam. Ee, ha, evet. Dur, hangisini yaptık? Ee, tamam. Galiba böyleydi istedikleri. Al kolanı. Biraz sakin olmanız lazım ama ben size hizmet edebilmem için. Şimdi amca yakalamaya başla. Hanımefendi yakalayın. Yakala, uza. Şimdi. Ha, sen bir tane normal istiyorsun, eyvah. Ben senin normal istediğini görmedim. Bir dakika. Al. <clears throat> Amcama normal. Amcama Allah amca. Sos koyduk amcaya. Neyse. Tamam, amcaya şu. Birine patates olmayacak. Şöyle. Şu amcayı bir çıkaralım, benim kafayı dağıtmasını. Ee, üç tane düzgün. Şey, dört tane düzgün, affedersin. Dört tane düzgün yap. İki. Üç. Bir tane daha dört.
Herhangi bir Ben yiyebilirim.
Sen malzeme ver. Sen bir şey yeme. Malzemeleri ver sadece. Çok konuşma. Ee, bir tane hatalı yaptık galiba lan. Tamam, şunu yap.
Yakala. Bir tane normal istiyorsun da. Yetişmez ya, yetişmez hocam. Yapasım da yok, yetişmez. Bir gün daha bırakalım. Bir ya da iki gün hallederiz bunu zaten. yirmi sekiz tane müşteriye bakmışız. Yeni güne let's go. Şöyle hemen bir dönerimizi koyarak başlayalım güne. Tamam, patates şey bu kadar mı? Evet, bu kadar. Amcam da biri katliyen sos olmayacak. Biri de şöyle kıytırıktan olacak. Ee, bir tane düzgün istiyor bir tane amca. Şöyle birini de böyle istedi. Şöyle yan malzemeleri verelim ki tek yapmamız gereken dürümleri vermek olsun. Biri nar ekşisi istemiyor. Bir de yoğurt istemiyor. Ee, dur sana yan malzemelerini vereyim o zaman. Şimdi yakala. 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 Gel buraya. Bir tane hemen düzgün yapalım. Şöyle. Al şunu. Al bunu. Al şunu. Al bunu. Bir tane daha düzgün. Bir tane sossuz. Bir tane daha düzgün. Al meyve suyunu uza. Tamam mı? Bak şimdi. Ama nasıl seri seri. Al al al. Al. Yakala. Şöyle bir stok yenile. Sos istemiyor. Birinde patates istemiyor. Birinde patates artı şey istemiyor. Onu yaptık. Bir tane düzgün. Bir tane şöyleli. Bir tane yoğurt yok. Hatta iki tane yoğurt yok. Hemen şöyle ayarladık. Allah kahretsin. Yanlış şeyi nasıl verebiliyorsun ya? Neyse. Hayır şey, içli köfte verirken yanlışa attı. Ee, neyse kızın kısmetine ne kalırsa. Bir tane tam yaptık. Ee, bir tane sossuz hemen. Yetişirse şansına yetişti. Bir tane turşu yok. Bir tane full düzgün. <clears throat> Şöyle. E, böyle. Tık tık tık. Bir tane düzgün. Ve o da içli köfte istiyor hemen.
Sorun
Abi sen benim stokları bir yenilesene. Birinde yoğurt yok. Birinde turşu yok. Birinde turşu yoğurt yok. Birinde yoğurt sos yok. Birinde yoğurt patates yok. Bu gevşek ne istiyor? Birinde patates yok. Tamam, hazır aslında her şey. Sadece yan malzemeleri vermem lazım. Hepinize aynı anda hizmet edeceğiz hocam. Sakin olun. Tamam. Yoğurtsuz yakala. Yakala. Hiçbir yere gitme. Yakala. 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 Ve sen de yakala. Devam.
Ne istersen.
Tık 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 tık. Tık tık tık. Seninki hazır da bir tane düzgün hemen yapalım. Bununki de hazır olsun. Şey yok. Tamam. Sadece turşu yok. Süperiz abi. Bir tane düzgün ve turşu yok. Hazır. Şimdi seni yolla. Seni ver. Seni ver. Şöyle şöyle. Hemen yan malzemelerini de verip artık süreyi bekliyoruz sadece win için. Ha yo, win için süreyi beklemiyoruz. Para olmamış. Benim gözümden kaçırdığım bir detay. Bir tane düzgün. E, turşu yok. Sos yok. Turşu yok. Sos yok. E, full düzgün. Yoğurt yok. Amca da patates yok. E, tamam bu yok. Şimdi tut tut tut. Tut, hemen yan malzemeleri verelim ki rahat edelim. Şimdi yakala. Yakala yakala. Sen bu, bu, artı bu. Sen bir yere kaçma, seni gördüm.
Zevkle.
Sen yanlış oldun artık, hadi defol. Sos istemiyor. İki tane de şey verdik. Sos artı yoğurt istemiyorum dedin. Yakala yakala yakala.
Tamam. Turşu istemiyor. Süper. Ha dur. Vermeye başla. Çünkü paraları kaçıracağım gibi hissettim hemen. Son güne bırakalım. iki üç müşteriyi hallediyoruz. Haydi let's go.
Hemen geliyorum.
Bir tane normal. Allah kahretsin. Bir dakika. Şey olmayacak, tamam. Bunda da olmayacak. Okey. Birinde böyle. Amcada turşu yok. Amcada yoğurt artı şey yok. Tamam, biri böyle. Dur. Al. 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 Şimdi iç. Al. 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 İçecekleri de al. Dur be, iki kola unuttuk diye ne bağırınıyor bu. Al. Çocuğa full düzgün. Sonra bir tane şöyleli. Hizmette sınır yok biliyorsunuz. Al, yanlış yapmışız uzak. Tamam. Al şunu, al bunu, al şunu da.
Tabii ki.
Bir tane düzgün istemiş amcamı. Son günün uğruna yapalım hemen. Tamam mı hemen bak. yirmi beş olamadık hala. Patates yok. Aynı şekilde yoğurt yok. Çift patates. Tamam. Bunu verdim, bunu verdim. Ee, turşu artı sos yok. Tamam. Ben de şundan verdim. Tamam, bundan yok. Tamam, bir tane aynısı. Bir tane de full düzgün. Size yan malzemelerinizi hemen vereyim teyze, teyze delirmeden. Şey, ne diyordum ben buna? Hangi sanatçıya benzetiyordum lan ben bunu, unuttum. Mozart, Mozart'tı galiba. Hatta bir film repliği yapmıştık galiba bunu. Film repliğini söylemiştik.
Anlaştık.
Hadi istemiyor. Tam da yeni patates çıkardım ha. Fırından yeni yeni patates çıkarmıştık o kadar. Hayır, patates istemiyor. Yanındaki patatesi istiyor. O nasıl bir mantık anlamadım. Patates istemiyor. Senin yan malzemeleri hemen vereyim. Amca iki tane düzgün istedi. Hatta ablam da bir tane düzgün, bir tane de sossuz istedi. Şöyle hemen size birazcık
Ne istersen.
malzemeleri ver. Şeyden daha taraya. Lan neyi yanlış verdim? He, anladım. İnsan karıştırma durumu. Hoppa, nereye? Son gün olsa bile bırakmam oğlum sen de paramı. Bir baktım gidiyor. Ense kökünden yakalarım adamı var ya, ense kökünden. Patates olmayacak. Arada failliyorum da adamı ense kökünden yakalarım ama. Dur. Yoğurtsuz hali bu. Patatessiz hali bu. Bir tane düzgün. Bir tanesi patates sos olmayacak. Patates sos olmayacak. Yan malzemeleri hemen vermeye başla. Patatesleri ver. Acayip bir
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
acayip malzeme tükettiler var ya.
Hemen geliyorum.
Şunu ver. Ee, bunu ver. Bunu ver. Bunu, bunu ver. Bunu ver. Bir tane düzgün yap. Bunu da yolla, devam. Tamam, para sınırını geçtik galiba. Bir tane düzgün. Bir tane yoğurtsuz sossuz. Bu yoğurt mu oluyor? Ne oluyor? Üç tane düzgün yapalım hemen. Bir, iki, üç. Hatta dört düzgün. Şeyini ver. Bunu ver, buna ver. İki tane şu reise ver. Tamam, şöyle yap. Bunu ver, yolla. Bir tane düzgün. Bir tane şöyleli. Bir tane de böyleli yaptın. Bir diğerini bundan yaptın.
Tabii ki.
Amcam ölümüne yiyecek galiba ama var ya. Oho, amcaya yaptık da. O, gün bitti, yetmedi, kusura bakmayın. Ve evet, yüz on iki gün e, oynuyorsanız şu kıytırık son için oynuyorsunuz. Oyunu bitirdim. Yani normalde bitirmeyecektim. Dediğim gibi diğer kanalda bitirdim. Öyle bir planım yoktu. Ama hem geri döndük hem de bu kanalda ne zamandır seri bitmiyor. Plant versus. Zombie'de de küçük aksaklıklar oldu diye bu seriyi bitireyim bari dedim başlamışken. Gördüğünüz gibi her şeyi
Oyunun büyük bir başarıya ulaşması. En sevdiğin... Tabii. Kaç parça basbusa istersiniz?
gördüğünüz gibi hani başarıyı almak bu kadar kolay. Yani ve başarımız bu. Devam edebiliyoruz. Ee, eder miyim derseniz hayır. Yani şu anlık sadece bu konuşmayı yapmak istedim. Niye bitirdiğime dair. Ee, oyunumuz güzeldi ama siz benim gibi enayilik yapıp para vermeyin. Ben bilgisayarda oynamayı çok sevdiğim için ve çok ucuzdu ben aldığımda, sıfır bilmem kaçlı bir meblağdaydı burada. Ondan aldım. Yoksa telefonda galiba internet kapatarak ya da reklam şeyini alırsanız daha da rahat oynayabilirsiniz. Zaten birçok YouTuber da öyle yaptı. Ee, dediğim gibi bu kadar yani. Oyun hakkında diyebileceğim başka bir şey yok. Boş zamanlarınızda oynayabileceğiniz bir oyun aslında. Hani telefonda internetsiz oynayabiliyorsanız daha da iyi. Çünkü artık N S S bile internet istiyor maalesef. Hadi dolandırmayın ya. Hoşça kalın. Like'ımı atın gidin. Hadi. Dükkan kapandı. Kapatın dükkanı.